KeeNMoto Vlog'dan herkese selam. Yağmurlu ve soğuk bir günde yaklaşık 30 küsür kilometre yol kat ettik. Ne gerek vardı hiç bilmiyorum da. Bizim firma sürüş sınavı tanımlamış. Bu firmayla yeni başlayan kuryelerin alması gereken bir sınavmış, öyle dediler. Nereden gideceğiz? Oraya geldik, yağmurlu, soğuk, can sıkıcı ve iç bunaltıcı. Şimdi gidelim bakalım şu sınav muhabbeti neymiş bir görelim. Ona göre bir şekil şemal alalım. Dizlikleri falan taktık geldik. Gerçi bunları yeni aldım. Yeni üretmiş. Koyko firması. Reklam değil. Reklamda ne işimiz var sonuçta. Ama bayağı güzel üretmişler yani, yapmışlar o işi. Özel Eğitim Anaokulu falan filan. İlk Özel Eğitim Uygulama Okulu. Bura herhalde. Ne diyor? Burada yerde şekiller şükürler var. 1000 tane Trendyolcu birader var. %99 burası. Ben hariç herkes çantasıyla gelmiş. Yapacak bir şey yok.
Evet sevgili kardeşim, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi sana zahmet bana ad soyad.
Tabii Ahmet Turan Çakan.
Ahmet Turan
Evet abi, Çakan.
Çakar.
Aynen.
Çok tehlikeli soyad.
Çok seviyorum. Çok havalı değil mi sence de?
Çok havalı.
Teşekkür ederim.
Sisteme kayıtlı plakan. Eyvallah.
Eyvallah. Şimdi hoca parkuru anlattı. O ara kayıt almadım. Yüz yüze dinleyelim diye. Şöyle geçeyim kenara, güzelce çekim yapalım. Millet parkurun içinde şu anda ama çekilirler herhalde. Yavaş yavaş bize geliyor sıra. Parkurun dışından geçelim.
2 hours later.
Hadi bakalım. Kayıtta mıyız lan? Kayıttayız. Parkurda 3 kişi var. Herhalde hemen almaz bizi. Hadi bakalım. Slaloma girdik. Kenarlardan kenarlardan. Yakın geç. İyi. Geniş al. Yatır motoru. Dön şöyle. Bakış önemli. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Bizim motor küçük zaten. Bundan iki kere geçeriz anasını. Şöyle dön. Güzel. Bu bir. Bakış mühim. Yani nereye atarsan öyle gidersin işte. Niye bu kadar kilometre ki? Buradan virajı da aldım. Burayı da döndük. Burayı da döndük. Ön bizi bırakıyordu. Son anda düşmedik, iyi oldu. İyi, şimdi isim yazdıracağız. Aa, canım benim, sen şurada bekle bakayım.
Benim PCX'ten başa kesme.
Ne haber? Biraz daha izleyelim, sonra kaçarız. Öyle görünüyor. Millet yavaştan terk ediyor. Parkurda yaptık, çok da bir şey yok da şu son noktada bir şey yapacak gibiydi. O zaman gidelim.
Şimdi geldiğim yoldan gitmek mantığıyla hareket ederse hem rahat rahat giderim ama geldiğim yoldan gidebilir miyim? Çünkü bilmiyorum buraları. O yüzden ne yapacağız? Eğitimden çıkar çıkmaz eve geçtiğimden geçmek çok saçma olur. Neydi bu sprey etkisi miydi? Öyle bir durum vardı ya. Sprey gibi yağıyor zaten anasını satayım. Çevre yolu. Bakalım. Gidelim bakalım çevre yoluna, gidelim bakalım. Neyse, çevre yoluna çıkmadan şu muhabbeti bir aydınlatayım. Geçen gün mesaj geldi Trendyol'dan. Eğitim sürüşüne gideceksin. İşte bu artık yasalaştı biliyorsunuz. Kuryelik artık yasalar ya bayağıdır gerçi. Yasalar nezdinde de bir meslek olarak kabul gördüğü için bunun işte Çalışma Bakanlığı tarafından bir yeterlilik sınavına tabi tutulmamız gerekiyormuş. O yeterlilik sınavı da işte bu yeterlilik sınavı. Sınavı geçtik. Allah'a şükür düşen kalkan da olmadı. İyi. Biz de düşüp kalkmadık. Bu da iyi. Efendime söyleyeyim. Şimdi daha büyük bir sınav var. Çevre yolunda kamyoncukların ve tırcıkların arasından ölmeden eve gidebilmek. Bir de şöyle bir açısı var bu işin. Önce çevre yoluna gidebilmek. Çünkü sanki ben birazcık bir daire çizdim gibi oldu, emin değilim. Hatta şöyle yapacağım. Ben bir kendimi sağlama alayım. Hiç köpekçiklerin yanında durasım yok ama çok yanlış bir yerde durduğumu fark ettim. Yağmur yağıyor, herkes gergin zaten. Evet, şimdi müziğimizi açtık. 26 kilometrecik yolumuz var. İşte bahsettiğim o sınavı geçtik. Şu an sıkıntı yok. İşte bir belge falan da düzenlenecekmiş herhalde sonradan. O belgeyi falan da herhalde sağda solda kullanırız gibi geliyor. Hava berbat. Eve döneceğiz. Daha kurs var. Bir de kursa gideceğiz. İngilizce kursuna yazıldım. Sonra çıkacağız, bir de mesaiye gireceğiz. Bir sürü iş. Gerçekten bir sürü iş var. Neyse bakalım artık. Yapacak bir şey yok. 2 dakikada araç ücreti geçiş. Ama biz nereden gidiyoruz? Sen bizi nereye sokuyorsun? Tamam işte. Ortada.
Evet, harika. Hadi bakalım. Bugün de bu şekilde geçti. Hava çok kötü. Görüntü inşallah bakayım biraz. Gerçi nasıl bakacaksın, temizledim de ne kadar temizlendi onu bilmem. Görüntü umarım çok da yağmurlu çamurlu değildir. Eğitim de bu şekilde yani Trendyol'daki mesleki yeterlilik eğitimi. Bunu da atmış bulunalım. Belki birinin işine yarar. Belki merak edeni vardır. Ama sen tam bir geri zekalısın. Yani daha büyük bir geri zekalı yok senden, biliyor musun? Al işte. Neyse, sakin olalım. Evet, artık trafikteyiz. Algılar full açık. İşim gücüm yolda. Kameranın şarjı bitinceye kadar kayıtlı olacak. Kendinize çok çok dikkat edin acılar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Tekerinize taş değmesin. Ölmezsek bir sonraki videoda görüşürüz be.